Arkadaşlar, Alanya'nın en soğuk havası bu. Montlan biri. Sokak lambası çekiyor diyorlar. İşte sokak lambası burada. Ha. İşte sokak lambasının görüntüsü bu.
Gördün mü?
Evet, çok güzel. Çok oynuyor yalnız ya. Şahit misin arkadaş? Gel dön buraya. Şahit misin?
Okey okey.
U F O, U F O çektiğime şahit misin?
Şahidim. Şahidim.
Sokak lambası hangisi? Göster sokak lambasını. Vah, sokak lambası çekiyor diyorlar. İşte bu da sokak lambası. Göster sokak lambasını. İşte. Sokak lambası bu.
Var mı görünüyor? Gel gel.
Ha.
Gel lan. Bak bak. Gördün mü?
İşte bu da U F O.
UFO UFO gel.
Arkadaşlar geçin şöyle. Şahit misiniz?
Ben şahidim, ben gördüm.
Ha.
Böyle nasıl görünüyor? Daha mı büyük? Kısa gel kısa.
Hı. Çok hareketli ya. Nasıl kayboluyor görüyor musunuz? Bu hareketi yaptı mı kayboluyor. Ha, üçgen olmuştu.